Pekala, Asena'nın gündemine geçelim o zaman. on beş Kasım'da gerçekleşecek bir defile var ve Asena yıllar sonra ilk kez yeniden e, sahneye çıkacak. Ancak bu sefer modacı kimliğiyle sahneye çıkacak. on beş Kasım'da şahane bir defileye hazırlanıyor e, ve hikayesini anlatmış Asena.
Evet.
E, babaanneden yadigar, evet, sizler de eşlik edeceksiniz.
Biz de gideceğiz inşallah. Biz de orada olacağız inşallah.
Ben de sunumda e, eşlik ediyor olacağım.
Evet, sahnede olacak.
E, enteresan bir sorumluluk. E, çünkü öyle bir heyecan var ki Asena'da aralıklarla böyle sesli notlar gönderiyor. Gökay çok heyecanlıyım. Nasıl olacak? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Vallahi ne yapacağım?
Yalnız Gökay'cığım, Asena hakikaten çok e, tatlı, çok iyi yürekli, çok iyi niyetli bir kızcağız.
Ben ne yapacağım? Herkes çığ gibi bilmiyorum. <laughs>
Yaşadığı e, bütün o güzellikleri sonuna kadar hak eden bir insan.
Evet.
Yani çok e, sıkıntılı süreçlerden ve zamanlardan geçti çünkü.
Evet.
O yüzden bence e, şu anda muhteşem güzel bir e, sevgi ve aşk e, evliliği yaptı. Çok eşi de e, sevgili Hasan Dere, o da çok naif ve çok düzgün bir insan.
Hasan on numara.
E, birbirlerini çok güzel buldular.
Çok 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 düzgün, çok düzgün bir adam.
Yani e, hakikaten o kadar güzel yakıştılar ki birbirlerine.
Çok seviyorum ben de.
Allah mesut bahtiyar etsin. Şu anda yaşadığı bütün güzellikleri e, Asena'cığım hepsini hak etti gerçekten yani.
Aa.
Aa, Asena şu an Almanya'da ama belki Savaş Kalafat, e, sende de var numarası, attım yine. E, bir ara belki bağlanmak ister, birkaç cümle alırız Asena'dan. O sırada V T V'yi izleyelim. Asena bayağı değişmiş.
Evet.
Şimdi on beş Kasım'daki defile öncesinde.
Hasan, Hasan da bayağı değişmiş.
Çok, çok acayip.
Evet. Almanya'da
Daha iyiydi eskiden.
Yapmayın ya.
Hasan benziyor ama. Benziyor, evet. Hasan biraz benziyor da.
Çok değiştirmiş ama Almanya onu. Böyle değil biz bıraktığımızda.
Peki, hadi bakalım şimdi on beş Kasım öncesinde Asena'nın heyecanına ortak olacağız hazırladığımız V T V ile.
Aciz gibi ya da kendine acımadan bunları yaşadım.
Evet. Çok mücadele etti ya gerçekten, hakikaten, evet.
Bunlar geldi geçti. O yüzden de şimdi de ayaktayım ve her gün kendimi yeniliyorum, güzellikler yapıyorum. Bana göre aslında Türkiye'de dans konusunda en iyi isimlerden bir tanesi ve çok farklı bir dans tarzıyla,
E, ara bakalım bir sen de ara. Ben aradım, ulaşamadım.
e, farklı bir dans tarzını getirdi Türkiye'ye. E, darbukayla, darbukayla sadece solo yaparak. O yüzden de aslında başarılıydı. Dansta da çok iyiydi. Yaşadığı özel hayatındaki bazı sıkıntıları ve çok dik bir duruş sergiledi ve bir hayat kurdu kendisine. Demek ki hayat da ona hak ettiklerini verdi. Hak ettiği şeylerin bu olduğu için ona o gücü verdi ve ayağa kalktı. Ben gurur duyuyorum Asena'cığım seninle.
Aynı şekilde gerçekten Allah nasip kısmet ederse, evet,
Ee, o yüzden biz de ayın on beşinde orada olacağız ve onu destekleyeceğiz.
Fazla cümlelerle kabartmayayım, söylediğin her şeye katılıyorum.
kesinlikle.
Aynen.
Bu arada,
Evet, Aş- Aşina bu arada. Evet, şu an davetiyeyi görüyorsunuz.
bu arada Banu Noyan'ın yaptığı bir organizasyon olduğunu söyleyelim.
Evet. Kesinlikle.
Evet, Banu da güzel bir yol arkadaşlığı yapıyor.
Banu Noyan.
Gökay da o gün o geceyi sunacak. Ne kadar güzel. Bütün dostları yanında olacak yani.
Banu'nun yaptığı üç dört günlük e, bir şey, bir etkinlik.
Evet, Open Stage Banu'nun, e, Banu Noyan'ın e, organize ettiği bir moda moda şovu tek bir gün e, Asena'nın olacak.
Bir günü de sene ayırdı.
Ertesi günde on altısında da Cemil İpekçi'nin var. E, on dördünde de karma bir defile yapılacak. on dört, on beş, on altıda İstanbul Sütlüce'de Lazonia Otel'de gerçekleşecek.
Dışarıya açık değil, değil mi?
E, ama evet, izleyicilerimize söylemekte fayda var.
Sadece davetliler sanıyorum.
Dışarıya maalesef açık bir organizasyon değil.
Evet.
E, onun altını çizelim. E, Banu Noyan organizasyonuyla birlikte Asena yıllar sonra ilk kez izleyiciyle bambaşka bir kimlikle e, karşılaşacak. Çok küçük bir kibrit çaktık dedi.
Çok özür dilerim.
Bu kadar büyük bir aleve dönüşeceğini tahmin etmiyordum dedi. E, orada da şöyle bir cümle kurdum. Sonra sana hemen pas atayım.
Estağfurullah.
E, bu zamana kadar hep dost biriktirdim. İnsanlardan çok talepkar olmadım. Ee, ve hep insanların yüzünde bir tebessüm uyandıran bir varlık sergiledim bir özne olarak magazin dünyası içerisinde. Ve şimdi bir kibrit çaktım, bunun alev olmayacağını mı düşünüyordum? Ee, çok acayip şeyler oluyor. Yok hayır, iş çığırından çıktı dedi. Kızım dedim, yani sen dansınla sıra dışıydın. Tarzınla sıra dışıydın. Şimdi modacı kimliğinle de zaten sürüden ayrı olmandır doğru olan. Dolayısıyla şaşırma. Ee, bak dedim, saçma sapan sahnede ağlamaya falan başlama, delirtme.
Allah saniye ya. Çok insan gibi yani.
Her şeyi yapabilirim diyor.
Gerçekten.
Her şeyi yapabilirim diyor.
Ama güzel bir şey değil mi? Yani şöyle düşün, bir çocuk dünyaya getiriyorsun, onu dokuz ay on gün karnında taşıyorsun ve hayata getiriyorsun gibi. Şimdi o, o duygu da şu anda bence e, Asena.
Evet.
Ya bu arada unutmadan Ee, bir şey söylemek istiyorum çünkü çok fazla bu konularla ilgili e, haberler gelmeye başladı, müsaade edersen.
Çok kıymetli.
Lütfen buyur.
E, eminim herkes de üzülüyordur. Bu şehirler arası otobüs kullanan şoförler ve ben de şehirler arası yolculuk yapınca bazen otobüs şoförleriyle konuşuyorum. Hakikaten çok e, uykusuz ve çok ağır şartlarda çalıştırılıyorlar. Ve maalesef denetimde de bu konuda galiba birazcık sıkıntı var. Az önce Ağrı yolunda on üç tane e, vatandaşımız maalesef otobüs kazasında öldü.
Allah.
Biliyorsunuz hafta sonu da hafta sonu da yine bir otobüs şirketi otobüs devrildiği için dört kişi de orada öldü ve ciddi yaralılar var. O yüzden de çok üzücü bunlar. Çünkü insanlar şu anda uçak seyahati çok fazla yapamıyorlar. O yüzden otobüs şirketlerine de biraz fazla yönelmiş durumdalar. Çünkü biletler sadece gidişler bin küsür liradan başladığı için insanlar haklı olarak, ekonomik olarak otobüsleri tercih ediyor. Ama bu da bedeli bu kadar ağır olmamalı. Lütfen kontrol mekanizması olsun. Şoförler belli saatlere kadar çünkü çalışma zorunlulukları var. O saatten sonra asla çalıştırılamazlar. Trafikte de bunun kuralları var. Ee, ölen herkese başsağlığı diliyorum. Çünkü artık bu haberler hakikaten artık insanları korkutmaya da başladı otobüs seyahati yapmak konusunda. Ne yapacağız bilmiyorum. Deve mi alsak gitsek yani artık o hale geldik. Arabalar benzinlerden binilecek gibi değil zaten. Bir de üstüne otobüslerde bu kazalar insanları korkutuyor. Dilerim ona bir çözüm bulurlar.
Savaş Kalafat'ın bir ricası var. Bu ve benzer haberleri haber ortasında değil haber arasında yapınız. Elçiye zeval olmaz. Çünkü kulağımda bangır bangır şu an.
Tamam.
Peki. Ee, şimdi Asena defilesi üzerinden devam ediyor olalım. Burcan abi sen e, aramızda e, Tayyar ve sen Asena'ya hepimizden bir tık daha e, yakınsınız. O yüzden sen de e, yaptığın e, sohbetlerde İstanbul'a geldiğinde de bir yemekteyken hatta şeydik.
Tabii tabii.
İzlenimlerin neler, Asena'da nasıl bir ruh hali var?
Asena çok heyecanlı. Gerçekten çok e, fazla da abartıyor bu.